Dostlar, Üçgen Çiftlik'ten merhaba. Bugün 21 Ekim 2023. Narlarımız artık hasada gelmiş durumda. Fakat gördüğünüz gibi çok aşırı çatlamalar oldu. Muhtemelen fazla su aldı. Bu sene de seyreltmiştim. Sanırım ağaca sürttüğü için böyle bir iz bırakmış. Bu da diğer nar ağacımız. Çok aşırı çatlama olmuş ki bazısının iriliği oldukça güzel. Fakat bazıları daha olgunlaşamadan çatlamış. Muhtemelen dediğim gibi fazla su aldığından oldu. İrilikleri hakikaten çok güzel. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen.